Selam arkadaşlar. Renault Megane 3 ve Fluence araçların cam açma tuşları sıkıntısı genelde şöyle şu tuş içindeki şu tırnaklar kırıldığından dolayı oluyor. Yani şunun gibi içeriye kaçma veya da basmama gibi. Şimdi arkadaşlar ben kısaca anlatmaya çalışacağım ama arkadaşlar şu tuşun içinde şöyle gösterdiğim gibi şu tırnaklar var. Yani şu tuşun iç kısmında kalıyor ve şu arka tarafta şuradan görünüyor, gördünüz mü? Yani şu telin geçtiği yer var ya, orada da bir delik var. Oraya oturtuluyor. Lakin bunlar zamanla eskidiği için ve genelde mesela benim araç 2010 model, artık bunlar çürüyor. Aslında yenisini de taktım, yine kırıldı. Sağ olsun benim çocuklar genelde hep arkada oldukları için hep tuşlarla oynuyorlar. Yani sürekli camı açmaya çalışıyorlar, kapatıyorlar falan. Çocuk ile kitlesem bile genelde kilitliyorum. Açılmayınca bu sefer şey yapıyorlar, daha da abanıyorlar bu sefer. Camı açmaya çalışıyorlar ve bu tırnaklar kırılıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ya arkadaş hani bu kaç paralık tuş işte satılıyor, al tak. Alıp takmak sıkıntı değil. Çünkü yine kırılacak. Bunlar dediğim gibi sağlam değil, çabuk kırılıyor. Bunlar zaten kronik sorun. Ben bu işlemi ön kapıda da yapmıştım bundan 4-5 yıl önce. Videolarımda da mevcut. Aynı işlemi yaptım. Hala 4-5 yıl geçmesine rağmen kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu tırnak kırıldığı zaman bu tuş içeri kaçar. Camı açıp kapatmaz. Yani işlem görmez. O zaman yapmanız gereken şöyle bu tuşun içindeki şu beyaz tırnakları kırın arkadaşlar. İşte yan keskiyle falan kırın. Elle de kırılabiliyor gerçi de hani böyle güzel bir şekilde şu tırnakları kırın. Ondan sonra şöyle şunun arkasında da belki görünüyor mu? Bak görüyor musun arkadaşlar? Bu zaten kendi içtekini görüyor musunuz? Deldiğim yerin arkası delik zaten arkadaşlar. Karşı tarafa kadar delik. Sizin yapmanız gereken sadece bunun tuş üzerinde karşılığını aynı şekilde delmek. Burada da aynı şekil. Burada da aynı şekilde deldim. Ve bu şekil daha sağlam oluyor ve çok uzun yıllar kullanılabiliyor. Yani ben dediğim gibi diğer kapıda da aynısını yaptım. Çok da sağlam oldu ve uzun yıllar kullanıyorum. Hala da kullanıyorum. Bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şimdi bunu Bu şekilde takacaksınız arkadaşlar ve daha da sağlam duracak. Şimdi arkadaşlar tek elle hem videoyu çekmeye çalışıyorum hem de gördüğünüz gibi oturdu. Zaten açarken de şurada tırnakları var. Tırnaklarından kurtardığınız zaman şu tuş komple geliyor zaten. Dikkat edin, kırmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu artık uzun yıllar ben bunu kullanırım yani hiçbir şey de olmaz. Gördüğünüz gibi hem yani sıkıntı yok. Canavar gibi oldu. Ha, bu şekilde kullanırsınız. Götüreceğim, takacağım şimdi. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar alıp yenisini almak sorun değil. Bunlar dandik oluyor. Şöyle içinde plastikler var. Özellikle çocuğu olan insanlar anlar beni. Çünkü çocuklar camı aç, ben çocuk kilidini kullanıyorum çocukları bindirdiğim zaman. Arkada duruyorlar çocuklar. Camı açmaya çalışıyorlar dışarıya bakmak için falan, abanıyorlar tuşlara falan. Bunlar kırılıyor arkadaşlar. Yani yenisini de alıp taksanız yine kırılacak. Böyle daha sağlam oluyor ve uzun ömürlü oluyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Kırılan tuşları yenisini almıyorum. Bu şekilde 2 dakikada alıyorum. Delme işlemi de nasıl yaptım diyeceksiniz. O tuş delme işlemi. Arkadaşlar şöyle havya yardımıyla şöyle göstereyim. Havya yardımıyla ısıttım. Görünmüyor. Havya yardımıyla ısıttım ama ince uçlu olacak. Çünkü çok büyük delmemeniz lazım. Dikkatli, çok böyle dikkat ederek delmeniz lazım. Matkapla da delebilirsiniz ama çok dikkat etmeniz lazım. Yani o delme yerini kaçırmamanız lazım. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.